Tepsi boyayacağım. Ama nasıl bir tepsi? Öyle ahşap boyama falan değil. Felsefesi olan bir boyama. Ee, önceki videolarımı izlediyseniz bilirsiniz. Neyin felsefesi? Felsefe, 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 felsefe. Peki bu neyin felsefesi? Şunun felsefesi. Bir şeyin kırılması o şeyin değerinin düştüğü anlamına gelmiyor. Hatta şöyle diyor bu felsefe. Bir şey kırılınca onu kırıldığı yer parlar. Onun kırılganlığı, onun kırılmışlığı o şeyi değerli kılar diyor. Şimdi biz de kırılan bir tepsiyi değerli kıl <laughs> değerli kılacağız. Bunu geçen gün kırmıştım. Bu annemin en sevdiği tepsiydi. Sonra ben bunu yapıştırdım. Gerçi şu an görünmüyor da. Neyse, bunu Japon yapıştırıcısıyla... Japon yapıştırıcısı... Lan Japon zanaatkarlar. Bunu Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım. Şimdi Japon felsefesiyle bunu değerli kılacağız ya. Yapmak istediğim şu aslında. Tepsi iki parçaya ayrılmıştı. Burada küçük bir kısmı var. Kırık olan. E, orayı tepsiyle uyumlu bir renge boyamak ve kırıldığı kısmı da yaldızlı bir renge boyamak. Önce beyazla uyumlu olur diye düşündüm. Tepsi beyaz, bu kısmını da beyaz boyarsam diye ama sıkıcı görüneceğini fark ettim. En sonunda şuna karar verdim. Böyle biraz daha gri koyu bir renge boyarsam hem daha hoş görünür, daha çarpıcı, daha göz alıcı görünür. Bir de yaldızla koyu renk daha hoş durur yani açık bir renktense. Öyle. Bu kullandığım boya da tüm yüzeyler için akrilik boya. Rengi de grafiti gri imiş. Şimdi ben bunu önce bir plastik tabağa dökerek, dökemeyerek, bu kapağım kapalı. Aa, bu daha hiç açılmamış. Yaşasın. Bir şeyleri açmayı çok severim. İkinci katta atacağım. Buraları hala birazcık dalga dalga. İkinci katta orası tamamen kapanır. Birazcık kurumasını bekleyeceğim. Aslında kurudu ama garanti olsun diye biraz daha bekleyeceğim. Dış kısmını boyamayı düşünmemiştim ilk başta ama sonra bütünlük sağlamayacak gibi geldi. O yüzden dışını da boyadım sonradan.
İkinci katı da attım. Tamamen kapandı artık, öyle altı görünmüyor tepsinin. Şimdi bu metalik platin rengiyle bu kırılan yerlerini boyayacağım. Bu kısımları birazcık sürmeyi planlıyorum. Bir de buralara da çok hafif fırça izleriyle o platin rengini süreceğim. Çünkü hala çok mutfak tepsisi görünüyor gözüme. Üstüne salçalı makarna koyup televizyon karşısında yemek istiyorum yani. Dekoratif değil böyle kalması. Tepsiyi yapıştırdığım yerden metalik boyayla o çizgiyi takip ettim. Ee, üstünden birkaç kere geçtim çünkü metalik boya yeterince opak değil. Daha sonra ince ve küt uçlu bir fırçayla boyayı birazcık daha böyle dışarı doğru dağıttım ve yaydım pıt pıt hareketlerle. Bunu da birkaç defa tekrarladım. Tepsinin kenarlarına da birazcık sürdüm. Şimdi fırça izi bırakacağım yine aynı boyayla bu kısımda. Sonra da burası çok pütür pütür olduğu için birazcık zımparalayacağım. Tepsim bitti. Ben sonuçtan çok memnunum. Çok hoşuma gitti. Bunu anneme hediye etmek istiyorum. Üstüne bir şeyler koyup dekoratif bir tepsi olarak anneme hediye edeceğim şimdi.
Bu arada kanalıma abone olursanız size hiçbir şey vaat etmiyorum. Ama yorum yazarsanız yorumunuza kalp bırakmayı vaat ediyorum. Yorum yazın, yorumunuza kalp bırakacağım. Herkese nasip olmaz. Felsefe, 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 felsefe.